Togg T on F ve Togg T on X'in Almanya'daki fiyatları açıklandı. Alman vatandaşlar ülkemizden daha ucuza bu aracı satın alabilecek. Aslında videomuzun tamamen konusu bu ama bu araçların karşılığı, yani euro karşılığı ve Türkiye'deki fiyat karşılığı ne? Vergilendirme konusundaki aradaki farklar ne? İrili ufaklı kısaca sizlere bundan bahsedeceğim. Bu arada Almanya'da sadece yüzde on dokuz K D V alınıyor. Biliyorsunuz bizde birçok vergi dilimi var ve aracın fiyatı belli bir noktada yükseldiğinde vergi dilimi de ona göre artmış oluyor. Birazdan yine dediğim gibi bunlara değineceğim. Şimdi V bir standart menzil her iki versiyona, yani togg T on F ve togg T on X'te otuz dört bin iki yüz altmış beş euro. Buradaki aracın T L karşılığı bir nokta altı milyon T L. Türkiye'deki satılan fiyatı bir nokta sekiz milyon T L. Yani küsuratları söylemiyorum. Aradaki fark yüz doksan üç bin T L. iki yüz bin T L'ye yakın bir fark var. Bu standart menzil. Yani biz iki yüz bin T L daha Almanlardan fazla ödeyerek togg T on F'i bu noktada satın alabiliyoruz veya togg T on X ile birlikte ortak bir fiyatlama yapmış ChatGPT. Bu arada bütün tabloyu oradan yaptırdım. Kontrol ettiğimde bir sorun yok ama yine bir yanlış olursa lütfen yorumlarda beni de düzeltin. V bir uzun menzil tarafına baktığımızda kırk bin yüz on sekiz euroluk fiyatı var. bir nokta dokuz milyon T L'ye Almanya'da satılıyor. iki milyon yüz yetmiş iki bin T L ülkemize satılıyor. Aradaki fark iki yüz yirmi bin T L. Yani siz burada V bir uzun menzili tercih ettiğinizde iki yüz yirmi bin T L Almanya'dan daha fazla bir para ödemiş oluyoruz. Gelelim V iki uzun menzil tarafına, kırk bir bin iki yüz euro. Türkiye'deki karşılığı iki milyon T L. Türkiye'de bu araç iki milyon üç yüz altmış üç bin T L'ye satılıyor. Aradaki fark üç yüz elli yedi bin T L. Yani burada üç yüz elli bin T L bir fark ödeyerek V iki uzun menzili satın alabiliyoruz. En dolu paketi hesapladığımızda, yani V iki uzun menzil ve tam dolu paket bütün özelleştirmeleri seçtiğimizde Almanya'da kırk altı bin yüz altmış euro yapıyor. T L'ye çevirdiğimizde iki nokta iki milyon T L yapıyor. Buradaki Türkiye'deki karşılığı üç nokta bir milyonun biraz üzerinde bir fiyatla karşı karşıya geliyoruz. Aradaki fiyat farkı sekiz yüz elli beş bin T L. Tabi buradaki bu dolu paketin yüzde elli beşlik Ö T V dilimine girdiğinde belirteyim. Yani Almanya'da bu araç iki nokta iki milyonken Türkiye'de üç nokta bir küsür milyonlara denk geliyor. Yaklaşık bir milyona yakın bir fark ödemiş oluyoruz. Yani ortalama kabaca sekiz yüz elli beş bin T L olarak bu farkı değerlendirebiliriz. Peki dostlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Yerli üretim, milli üretim, togg T on F, togg T on X tarafında evet ülkemizdeki vergilerden, vergi dilimlerinden ötürü fiyatlar inanılmaz derecede yükseklik gösteriliyor ama kalkıp da Almanya'da, Avrupa'da, farklı yabancı ülkelerde TOGG'un gerçekten daha uyguna satılması benim çok da kabul ettiğim bir nokta değil. Evet, Avrupa'daki farklı ülkelerdeki satış rakamlarına güzel yerlere gelmesini ben TOGG'un canı gönülden istiyorum. Çok çok istiyorum ama bırakın kredi musluklarını falan açmayı. Alma vergi yerli araçtan yüzde Almanlar gibi al sen de yüzde yirmi K D V'ni geç yerli araçtan, yani en azından TOGG'dan bunu yapmayın. Yani baktığınızda Alman vatandaşı benden bir milyon T L'ye daha ucuza neredeyse bu aracı alıyor abi. Gırtlak dolusu en full paketi ben neredeyse sekiz yüz elli beş bin T L fazla ödeyerek veriyorum. Yani olacak iş değil. Dolayısıyla tabii Alman fiyatları da bugün açıklandı. Belli olur olmaz sizlere de bu videoyu çekmek istedim. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. TOGG tarafının gerçekten ülkemize has, yerli ve milli gururumuz olan TOGG'un yani en azından tamam fiyatlarını aşağı çekemiyorsan ya vergi indirimi yap, vergi muafiyeti getir yerli otomobil. Yani bunu yapın da yani eminim bu yapılsa büyük ihtimalle TOGG'un satışları zaten patlayıp gidecek. Alma bizden vergiyi, yerli üretim teşviğinde birçok, yani benim aklıma ilk gelenler bunlar. Arka tarafta oturup bu işin bürokratları kafa yorsun, düşünsünler. Ama Almanya fiyatları ve Türkiye fiyatları arasındaki fiyat farkını bu denli görmek beni gerçekten üzüyor. Bu fiyatlara ülkemiz halk ses getirir de belki burada vergi indirimi, vergi muafiyeti en azından TOGG kapsamında güzel şeyler getirir. Yani ses çıkarmamız gerekiyor ki belki bu noktada TOGG'un fiyatları aşağıya çekilir. Yani aşağıya çekilmedeki kastım aslında tamamen vergi muafiyeti, verginin en azından Ö T V'nin alınmaması gibi. Dediğim gibi benim ilk seferde aklıma gelenler bunlardı. Bu işin bürokratları oturup buna bence kafa yormalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.